Göğe bakıyoruz, yıldızlarla dolu. Atomlar dans ediyor adeta. Ucu bucağı yok, sonu da yok. Bu evren bitiyor, başka bir evren başlıyor. Katrilyonlarca evren var. Katrilyonlarca alem var. Bizim gibi insanlar var o alemlerde, canlılar var. Ve onlara da şeriat geliyor. E bunu bir güç yaratıyor. Yani bizim anladığımız anlamda büyük, çok büyük, çok çok büyük. Buna hiçbiri yetmiyor. Ama büyük diyoruz sadece. Allah büyüktür. Yüce Allah. Her zaman Allah'ın büyüklüğünün düşünülmesi lazım. Yani özellikle sonsuzun düşünülmesi lazım. Sonsuz büyük ne demektir? Allah'ın büyüklüğü nasıl olur? Bunu insanın kafasından bir geçirmesi gerekiyor. O zaman Allah'ı hakkıyla takdir edecek duruma gelebilirler. Mesela uzaydaki, bütün uzaydaki atomların sayısını bir düşünelim. Değil mi? Bir o kadar daha evren var. Yani o sayı kadar evren var. O sayının birbirinin çarpımı kadar yine evren var. O sayının birbirine çarpımının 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 kadar evren var. Yani önü sonu yok. Çok çok büyük bir güçtür Allah. Sonsuz büyüktür. Bu ne denebilir açıklamak için? Yani bu muhteşemliği açıklamak için büyük diyoruz. Allah çok büyüktür.